Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 14 Kasım 2021 Pazar günü günlük Covid-19 tablosu. Türkiye genelinde toplam test sayısı 346.642, vaka sayısı 21.624, vefat sayısı 189, iyileşen hasta sayısı 20.550. Birinci doz uygulama 55.824.402, ikinci doz uygulama 49.626.098, üçüncü doz uygulama 11.634.904. Ordu, Amasya, Muğla, Osmaniye, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Burdur bunlar mavi renkte ve ilk 10 ilimiz aşılamada. Şanlıurfa, Batman, Diyarbakır, Siirt, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis, Ağrı turuncu renk, Bayburt ise sarı renk. Günlük test ve vaka oranı ise 6.24.